Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde de ProductList by Category metodunu oluşturacağız. Bu model sayesinde ekranda gördüğümüz ürünleri kategorilerine göre filtreleyebileceğiz. Hemen fonksiyonumuzu yazmakla başlayalım. Def diyorum product list by category diyerek isimlendirebiliriz fonksiyonumuzu. Şimdi buna iki tane kalıtım alacağız. Bir tanesi request, diğeri de ID olacak ama ne ID? Kategori ID olacak. İki tane kalıtımımızı aldık ve içerisine bir değişken oluşturarak başlayabiliriz. Bu değişkenimiz kategori değişkenimiz olsun. Kategori değişkenimiz. Buna da get object 404 diyorum. Bunun içerisine de hemen kategori dedim. Bir de ID eşittir kategori ID demiş olalım. Diğer bir değişkenim de product değişkenim. Bu da kategori nokta product. Bu da ulaşılabilirleri available true olanları getirsin. Son olarak hangi HTML sayfasına bunu döndüreceğimizi render etmemiz gerekiyor. Onun için de return render diyebiliriz.
Tırnağımı açtım. Pazardan start app'imin içerisinde product list.html Evet. Bunu da renderladık. Şimdi arkadaşlar, ikidir aynısını yapıyoruz. Kafanız karıştırabilir. Biz daha henüz HTML sayfaları oluşturmadık. Bunları template katmanında teker teker oluşturacağız. Ama buraya direktman adreslerini yazıyoruz. Daha sonrasında işleyeceğiz diyebiliriz. Şimdi bu bölümde ürünleri kategorilerine göre filtreledik. İstediğimiz kategoriye ulaşabileceğiz diyebiliriz. İsterseniz hiç kesmeden devam edelim ve Product Details modunu da yazalım. Burada da işte ürünlerin detaylarını, detaillerini bize verecek. Hemen tekrar bir fonksiyon oluşturalım. Def pro Bunun da içerisine iki tane kalıtım, request ve ID kalıtımlarını koyalım. Değişkenimizi oluşturuyorum. Product eşittir get ID'si de ID'ye eşit olan ve available true olan değişken şeylerimi bana getirmesini isteyeceğim. Hemen bunu da return edersek, return render request pazardan HTML sayfasına bize getirsin. Virgül koyuyorum. Süslü parantezimi açıyorum. Bunu da product'a eşitliyorum. Evet. Bu bölümde de ürünlerin detaylarını yazabileceğimiz fonksiyonumuzu ekledik diyebiliriz. Bu bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölümde ürün oluşturma fonksiyonunu yazarak devam edelim.